Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Bu haftaki dersimizde sırat-ı müstakimle alakalı, yani istikametli yol ne demektir? Ya Rabbi bizi istikametli yola ilet Fatiha suresinde dediğimiz o duadaki istikametli, dosdoğru olan yol hangisidir? İtikadi ve ameli istikamet nasıl olur? Onunla alakalı ders okuyacağız inşallah. Öncelikle insanın kısaca bir, insan duygularının, insan yeteneklerinin kısaca bir tarifiyle alakalı bir yer okuyup sonra dönmek istiyorum oraya. İnsan bütün hayvanlardan mümtaz ve müstesna olarak acif ve latif bir mizaç ile yaratılmıştır. İnsan bütün hayvanlardan mümtaz ve müstesna olarak acif ve latif bir mizaç ile yaratılmıştır. O mizaç yüzünden insanda çeşit çeşit meyiller, arzular meydana gelmiştir. Mesela insan en müntehap şeyleri ister, en güzel şeylere meyleder. Zinetli şeyleri arzu eder. İnsaniyete layık bir maişetle, bir şerefle yaşamak ister. Şu meyillerin iktizası üzerine, şu meyillerin gereği üzerine yiyecek, giyecek ve sair hacetlerini, ihtiyaçlarını istediği gibi güzel bir şekilde tedarikinde çok sanatlara ihtiyacı vardır. O sanatlara vukufu olmadığından ebnai cinsiyle teşrik mesai etmeye mecbur olur ki, her birisi semere-i sahi ile arkadaşına mübadele suretiyle yardımda bulunsun ve bu sayede ihtiyaçlarını tesviye edebilsinler. Fakat insandaki kuvve-i şeheviye, kuvve-i gadabiye, kuvve-i akliye, sani tarafından, Allah tarafından tahdit edilmediğinden, sınırlandırılmadığından ve insanın cüz-i ihtiyarisiyle terakkisini temin etmek için bu kuvvetler başıboş bırakıldığından muamelatta zulüm ve tecavüzler vuku'a gelir. İnsanda kuvve-i şehviye, kuvve-i gadabiye ve kuvve-i akliye olduğu için bunlar da Allah tarafından fıtraten tahdit edilmemiş, sınırlandırılmamış fakat şeriatça kayıtlar konmuştur. Bu nedenden dolayı da insanın cüz-i ihtiyarisinin terakkini temin etmek için bu kuvvetler başıboş bırakılmıştır. Şimdi bu kuvvetler, hangi kuvvetin özellikleri nelerdir?
Bu kuvvetlerin yanlış kullanılması sonucu neler oluşuyor? Asıl mesele zaten bu kuvvetlerin istikametidir. İnsandaki bu kuvve-i akliye, kuvve-i şeheviye, kuvve-i gadabiye, bu duyguların istikameti şekilde kullanılmasıdır. Sırat-ı müstakimden maksat bunun olduğunu ifade edecek. Es-sırat-ı müstakim. Sırat-ı müstakim, şecaat, iffet, hikmetin mezcinden ve hülasasından hasıl olan adıl ve adalete işarettir. Sırat-ı müstakim nedir? Şecaat, iffet, hikmetin mezcinden ve hülasasından hasıl olan adıl ve adalete işarettir. Şöyle ki, tagayyür, inkılap ve felaketlere maruz ve muhtaç şu insan bedeninde iskan edilen ruhun yaşayabilmesi için tagayyürata, inkılaplara ve felaketlere maruz olan ve muhtaç şu insan bedeninde iskan edilen bu ruhun yaşayabilmesi için üç kuvvet ihdas edilmiştir. Bu kuvvetlerin birincisi menfaatleri celb ve cezb için kuvve-i şeheviye-i behimiyedir. Birincisi menfaatleri cezb ve celb etmek için kuvve-i şeheviye-i behimiyedir. İkincisi zararlı şeyleri def için kuvve-i sebuiye-i gadabiye. İkincisi de zararlı olan şeyleri def etmek için insanda var olan kuvve-i sebuiye-i gadabiyedir. Üçüncüsü nef ve zararı, fayda ve zararı, iyi ve kötüyü birbirinden temyiz etmek, ayırt etmek için kuvve-i akliye-i melekiye verilmiştir. Lakin insandaki bu kuvvetlere şeriatça bir had ve bir nihayet tayin edilmiş ise de, her ne kadar bu kuvvelere şeriatlarla bir had ve bir nihayet tayin edilmişse de, fıtraten tayin edilmemiş olduğundan, fıtrat olarak bunlara bir kayıt konulmadığından, bu kuvvetlerin her birisi tefrit, vasat, ifrat namıyla üç mertebe ayrılırlar. Bu kuvvetlerin her birisi tefrit, vasat, ifrat namıyla üç mertebeye ayrılırlar. Vasatı orta mutedil olan şeyi kabul edersek, ifrat ve tefriti aşırı uçlar olarak düşünebiliriz. Aşırı üst uç ve aşırı alt uç olarak düşünebiliriz. Mesela kuvve-i şehviyenin tefrit mertebesi humuttur ki ne helale ve ne harama şehveti iştihası yoktur. Mesela kuvve-i şehviyenin tefrit mertebesi, yani en aşağı mertebesi humuttur ki ne helale ve ne de harama şehveti iştihası yoktur. Böyle ifrat bir tarzı var. İfrat mertebesi, tefrit bir tarzı var. İfrat mertebesi ise fücurdur ki namusları ve ırzları payimal etmek iştihasında olur. Tam zıddı olarak bütün namusları ve ırzları payimal etmek, İştihasında olur. Vasat mertebesi ise mutedil olan, vasat olan, dengeli olan mertebesi ise iffettir ki helaline şehveti var, harama yoktur. İnsanda bu istek arzusunun, bu kuvvetinin doğru kullanım şekli, istikametli şey nedir? Helalle olan şeyle Allah'ın kendisi helal kıldığı olan şeye şehvetin olması, fakat harama iştihasının, o şehvetinin olmamasıdır. İhtar, kuvve-i şehviyenin, ya bu istek arzusunun yemek, içmek, uyumak ve konuşmak gibi furuatında da üç mertebe mevcuttur. Yani insan yemeğin de, yemek yerken de, yemek işinde de vasatı var, ifratı ve tefriti vardır. Her şeyi yemek, helal haram demeyip her şeyi yemeye çalışmak bu ifrattır. Allah'ın helal kıldığı şeyi bile yememek, belki hiçbir şey yememek, bu da tefrittir. Vasat, Cenab-ı Hakk'ın kendisine helal kılmış olduğu, sünnetin kendisine tayin etmiş olduğu, kaide ve usula koyduğu, kendisine faydası olan şeyleri ölçülü bir şekilde kullanmak da vasattır. Uyumak da öyle. Aşırı uyumak da bir sıkıntı, ifrattır. Hiç uyumamak da bir sıkıntı, hastalıktır. Bu da dengesizliktir. Bu ikisi dengesizliktir. İhtiyaç, vücudun, bedenin ihtiyaç olduğu kadar kısmı uyumak da, bu da vasattır. Birazdan bunları nasıl yapacağız? Yani neye göre bunları yapacağız? Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından örnek olarak bir yer okuyacağız. Oradan anlarız inşallah. Konuşmakta da öyle. Yani her şeyi konuşmak, cerbeze yapmak ama aynı zamanda hiç konuşmamak. Bunlar tefrit ve ifrattır. Fakat vasat olan şeyi hakkı konuşmaktır. Hak olmayan şeyden uzak durmaya çalışmak diye anlayabiliriz şimdilik. Ve keza kuvve-i gadabiyenin, insanda bir gadap, bir öfke mi diyelim, böyle bir duygu var. Tefrit mertebesi cebanettir ki korkulmayan şeylerden bile korkar. Cebanet neymiş? Hiç korkulmaması gereken şeyden bile korkmak, bu tefrittir yani. Aşırı aşağı alt uç demektir. İfrat mertebesi, aşırı üst uç mertebesi nedir? Tehevvürdür ki bu ne demek? Ne maddi ve ne manevi hiçbir şeyden korkmaz. Maddi ve manevi hiçbir şeyin korkmamak da bu da aşırılık, tefrittir, ifrattır. Bütün istibdatlar, tahakkümler, zulümler bu mertebenin mahsulüdür. Yeryüzündeki bütün baskılar, tahakkümler, bütün zulümler bu öfke, gadap duygusunu, bu güç duygusunu aşırı bir şekilde, ifrat bir şekilde kullanıp insanlara, mahlukata zarar vermektir. Ve bunun mahsuludur diyor. Vasat mertebesi ise, bu kuvvenin, kuvve-i gadabiyenin vasat mertebesi ise şecaattır ki Bu ne demek? Hukuku diniye ve dünyeviyesi için canını feda eder. Dini ve dünyevi hakkı hukuku için canını feda eder. Meşru olmayan şeylere karışmaz. Cenab-ı Hakk'ın kendisine helal kılmadığı, izin vermediği şeylere de karışmaz. İhtar, bu kuvve-i gadabiyenin furuatında da şu üç mertebenin yeri vardır. Ve keza kuvve-i akliyenin akıl kuvvesi, insanın en önemli özel duygularından kuvvesinden bir tanesi akıldır. Bu aklın da vasat, ifrat ve tefrit mertebesi vardır. Bunlar neler? Kuvve-i akliyenin tefrit mertebesi gabavettir ki hiçbir şeyden haberi olmaz. Akıl cihetiyle hiçbir şeyden haberi olmamak gabavettir. İfrat mertebesi cerbezedir. Hakkı batıl, batılı hak suretinde gösterecek kadar aldatıcı bir zekaya malik olur. Evet, ifrat mertebesi cerbezedir ki hakkı batıl, batılı hak suretinde, hakkı batıl, batılı hak suretinde gösterecek kadar aldatıcı bir zekaya malik olur. Vasat mertebesi ise hikmettir ki hakkı hak bilir, imtisal eder, batılı batıl bilir, içtinab eder. Bu işin vasatı, dengeli olanı, mutedil olan nedir? Hikmettir. Bu da hakkı hak bilmek ve ona imtisal etmek, batılı batıl, batıl bilip ondan içtinab etmek, uzak durmak demektir. وَمَنْ يُؤْتَ الْحِكْمَةَ فَقَدْ اُوتِيَ خَيْرًا كَثِيرًا. Allah kime hikmeti vermişse muhakkak en büyük hayrı vermiştir anlamında. İhtar bu kuvvetin şu üç mertebeye inkısamı gibi furuatı da o üç mertebeyi habidir. Yani ameli olarak bu üç kuvvenin yanlış kullanması nasıl ki zarar veriyor, bunun vasatı lazım olduğu gibi bu üç kuvvenin aynı zamanda itikadi olarak da doğru kullanması gerekiyor. Yani bu kuvve, üç kuvvenin itikadi olarak da vasat mertebesini kullanmak gerekiyor. Şimdi bunlara örnek verecek. Mesela halk-ı ef'al meselesinde cebir mezhebi ifrattır ki fiillerin yaratılması konusunda cebriye mezhebi ifrattır ki bütün bütün insanı mahrum eder. İtizal mezhebi de tefrittir ki tesiri insana verir. Mutezile de tefrittir. Bu da bütün tesiri insana veriyor. Cebriye tam tersi olarak bütün bütün insanı mahrum ediyor irade noktasında. Bütün her şeyi insanın iradesini mahrum ediyor. Fakat Mutezile de aksine bütün tesiri de insana veriyor. Ehli sünnet ve cemaat vasattır.
Çünkü bu nasıl? Bu mezhep beyne beynedir ki o fiillerin bidayetini, fiillerin başlangıcını irade-i cüziyeye, nihayetini irade-i külliye veriyor. Evet, sünnet olan, mutedil olan, ehl-i sünnet cemaatın takip ettiği düşünce tarzı nasıldır? Bir fiilin başlangıcında iradeyi kullanmak noktasında şartları hazırlamak, iradesini kullanmak, sebepleri hazırlamak noktasında sorumluluğu almak ve gayret etmek bu fiilin başlangıcında olur. Fakat fiilin nihayetinde, sonucunda da elde edilecek, ortaya çıkacak şeylere de kanaat etmekte. Bu da onları da irade-i külliye bırakması gerekiyor. Ve keza itikatta da tatil ifrattır. İtikadi olarak da tatil, yani Allah evreni yaratmış, öyle anlıyorum ben. Başka hiçbir şeye karışmıyor. Bu görüş ifrattır. Teşbih, Allah'ı eşyaya, bir şeye benzetmek, insana benzetmek ve bu tarzda bu da tefrittir. Tevhid, Kur'an'ın tarif etmiş olduğu, Cenab-ı Hakk'ı tarif ettiği tarzda vasattır. Yani Allah her türlü beşeri olan duygulardan, özelliklerden beridir. Teşbih olarak da öyle. Tatil gibi, işte yorulmak gibi, köşeye çekilmek gibi özelliklerden Allah uzaktır. Hülasa şu 9 mertebenin altısı zulümdür, üçü adıl ve adalettir. Sırat-ı müstakimden murat şu üç mertebedir. Şimdi Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam bu üç, çünkü bizim rehberimiz, örneğimiz, numune-i imtisalimiz nedir? Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam'dır. Kendisi nasıl hayatında bunları tatbik etmiş? Böyle bir kısa bir yer var. Bunları hepsini cem eden bir yer var. Oradan okuyalım. Üçüncü mesele, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam hilkatçe, yaratılışça en mutedil bir vaziyette, en dengeli bir şekilde ve en mükemmel bir surette halk edildiğinden Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam hilkat olarak, yaratılış olarak en mutedil bir vaziyette ve en mükemmel bir surette yaratıldığından harekat ve sekenatı, hareketleri ve duruşu, itidal ve istikamet üzerine gitmiştir. İster duruş, sekenet, sakin halleri, sükunet halleri, ister hareket, her hareket hali devamlı istikamet üzerine, itidal üzerine gitmiştir. Siyer-i seniyesi kat'i bir surette gösterir ki, yani hayatını anlatan, tarihi hayatını anlatan kitaplar hayatına baktığımız zaman kat'i bir surette gösterir ki her hareketinde istikamet ve itidal üzere gitmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam her hareketinde İtidal, mutedil, en dengeli bir şekilde ve istikamet üzerine doğru olan, vasat olan neyse onun üzerine gitmiştir. İfrat ve tefritten, az önce bahsettiğimiz aşırılıklardan içtinab etmiştir. O üç kuvvenin aşırı uçlarından içtinab etmiştir. Şimdi bunlara örnek getirecek. Evet, Resul-i Ekrem aleyhissalatü vesselam festakim kema ümirt, emrolunduğum gibi dosdoğru ol. Yani dosdoğru olmayı Cenab-ı Hak önce Resul-i Ekrem aleyhisselam'a tebliğ ediyor, ders veriyor. Bu dosdoğruluk nedir? Nasıl Efendimiz yaşamış? Çünkü biz de onu örnek almamız gerekiyor. Bunları burada okuyalım. Emrini tamamıyla imtisal ettiği için, yani emrolunduğun gibi dosdoğru olmak emrini Resul-i Ekrem Aleyhisselam tamamıyla imtisal etmiş, uyduğu için bütün ef'al, fiil ve akval konuşmaları ve ahval hallerinde istikamet kat'i bir surette görünüyor. O mutedillik, o vasat olan istikamet hali kat'i bir şekilde görünüyor. Mesela kuvve-i akliyenin fesat ve zulmeti hükmündeki ifrat ve tefriti olan gabavet ve cerbezeden müberra olarak, az önce okuduğumuz akıl kuvvesinin duygusunun ifrat ve tefriti olan cerbeze ve gabavetten uzak durarak haddi vasat ve medar istikamet olan hikmet noktasında kuvve-i akliyesi daima hareket ettiği gibi. Evet, hikmet noktasında bu da vasat olandı. Akıl kuvvesi daima hareket ettiği gibi. Kuvve-i gadabiyenin fesadı ve ifrat ve tefriti olan korkaklık ve tehevvürden münezzeh olarak gadap kuvvesinin de ifratı, tefriti olan ve fesadı olan korkaklıktan, cebanetten ve tehevvürden münezzeh olarak kuvve-i gadabiyenin medarı istikameti ve haddi vasatı, en dengeli olanı şecaat-ı kutsiye ile, yani orada neydi? Din ve dünyası için canını feda eder ama diğer noktalardan uzak durur diye ifade etmişti. Burada da kuvve-i şecaat kuvvesini ile kuvve-i şecaat-ı kutsiye ile kuvve-i gadabiyesi hareket etmekle beraber kuvve-i şehviyenin fesadı ve ifrat ve tefriti olan humut ve fucurdan musaffa olarak, yani bu istek arzusu duygusunun aşırı uçları olan hiçbir helaline de iştihasının olmaması ya da Allah muhafaza bütün namusları payimal etmesi gibi bu özelliklerden uzak olarak O kuvvenin medar istikameti olan iffette, kuvve-i şehviyesi daima iffeti azami masumiyet derecesinde rehber ittihaz etmiştir. Kuvve-i şehviyenin en vasatı olan iffetli olmayı azami masumiyet derecesinde rehber olarak almıştır. Ve hakeza bütün sünen-i seniyesinde, ahval-i fıtriyesinde ve ahkam-ı şeriyesinde hadd-i istikameti ihtiyar edip seçip zulüm ve zulümat olan ifrat ve tefritten, israf ve tebzirden içtinab etmiştir. Hatta tekellümünde, konuşmasında ve ekil ve şurbünde, yemesinde ve içmesinde iktisadı rehber ve israftan katiyen içtinab etmiştir. Yemesinde, içmesinde de aşırılıklardan uzak durarak konuşmada bile iktisat olan, yani mutedil olan, en uygun olması gereken neyse onu rehber etmiş ve israftan katiyen içtinab etmiştir. Yine iktisat içerisinde geçen, yani yeri geldiği zaman hayır noktasında hiç geri durmamak ama aynı zamanda israftan uzak durmak. Yani bunlar kolay şeyler ama Resulullah Aleyhisselam bunları kendisinde cem etmiş. Bu hakikatin tafsilatına dair binlerce kitap telif edilmiştir. El-arifu tekfihil işare. Yani bilinen bir şey işaret etmek yeterlidir sırrınca. Bu denizden bu katre ile iktifa edip kısayı kısa keseriz. Allahümme salli ala camil mekarimil ahlak ve mezheri sırrı ve inneke ala hulukin azim. Ellezî kâle men temesseke bis sünneti inde fesâdi ümmeti felehu ecrun miyetin şehîd. Ve kâlu hamdülillâhillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedanallah. Lekad câet rusul rabbina bil hak. Subhaneke la ilme illa ma alemtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin.